Merhabalar. Bugün sizlerle beraber oyunda hileler kapalıyken nasıl hileler açılır? Bakın burada yerel ağ var. Burada yerel ağı paylaş. Ve burada hilelere izin ver. Ve <clears throat> oyun modunu değiştirebiliyorsunuz. Burada hilelere izin ver kapalı. Açıyoruz. Gördüğünüz gibi artık hileler açılır. Hatta arkadaşlar böyle yerel ağ dünya bağ <laughs> yerel ağ şeyini başlatıyor. Arkadaşlar buradan benim gibi nasıl 1 milyon şey yapabilirsiniz level. Buraya girip chat'e girip slash koyuyorsunuz. Bir dakika hemen ben koyayım, geliyorum. Arkadaşlar bu komutu girerek bakın arkadaşlar. İyi iyi kaydedin. XP ADD adınızı yazıp buraya istediğiniz level'ı yazıyorsunuz. Buraya ya point ya da level yapıyorsunuz. Ben level yaptım. Böyle 1 milyon XP alabilirsiniz. Ama ben size göstermek için bu şeyleri siliyorum. 99'ları. Şöyle 9 level yapacağım. Şöyle boşluk bırakıp buraya level yaptım. Gördüğünüz gibi. Şimdi böyle tıkladım. Gördüğünüz gibi 9 level'ım hemen geldi. Gördüğünüz gibi. Bakın 53 oldu hatta. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp bir de videomu beğenirseniz çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.